Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir korku oyunuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu iki oyunumuzun ismi arkadaşlar Korkunç Maske, yani Horror Mask isimli bir oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu anda korkunç adamımız ve kaçmamız gereken kişi burada arkadaşlar. Bakalım oyunda bizi neler bekliyor. İlk defa ben de sizlerle beraber oynayacağım. Çok merak ediyorum. Lafı fazla uzatmadan şöyle play deyip oyunu normalde oynayalım. Dark mode olmasın, sensitivity'miz gayet iyi. Play deyip birinci günden başlıyoruz. Bakalım bizleri gerçekten neler bekliyor. Aha. Bu ne lan? O ne oğlum, tabutta mı uyandım ben? Tabutta mı uyandık? Bu ne? Yo, oo. Gerçekten de şeyler var. Burada ne var? Saklanabiliyoruz. Tamam. Burası yatak gibi bir şey. Şu vazolar düşüyor mu? Yok. Bunlara bir şey olmuyor. Bunlara bir şey olmuyor. Tamam. Şöyle bakayım. Her yerde kapılar falan var arkadaşlar. Her yerde kapılar falan var. Aç şu kapıyı. Burada yapmamız gereken ne var? Şuraya bak. You should look wooden stick secret door. Gizli kapıyı açmamız lazım diyor. Aha geldi. Geldi lan. Geldi geldi. Granny'e çok benziyor. Granny'e çok benziyor arkadaşlar. Aha. Bu korkunç maskeden nasıl kaçabiliriz? Tamam. İkinci gündeyiz. İkinci gündeyiz. Bakalım evin baya baya kapıları falan vardı. Onları tek tek göz atmam lazım. Oyun zaten normal modda geçemezsek bir sonrakinde kolayda açarız. Şimdi şu sağ taraftan başlayalım be. Sağ taraftan başlayalım. Aha bu ne? Burası saklanabilecek yerler mi bilmiyorum ama. Evin yukarısı var. Evin yukarısı var. Önce aşağı tarafı bitirmek istiyorum. Şu kapıya bakalım. Merhabalar. Bu ne? Burada gizli bir kapı var gibi. Burada gizli bir kapı var sanki. Ama hiçbir şey yapamıyorum. Burası bir tuvalet. Tuvalet. Buralar açılıyor mu? Açılıyor. Bakayım bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Tamam, burası boş. Burası boş arkadaşlar. Buraya gir. Az önce buraya girdim zaten galiba. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Çık abi. Çık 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 çık. Oğlum aşağısı da var evin. Evin aşağısı da var. Şuraya bakalım. Şuraya bakalım. Aa, burası benim başladığım yer. Tamam, burası benim başladığım yer. Burada zaten gene bir şey yok. Aha geliyor. Korkunç maske geliyor. Korkunç maskeli adam geliyor şu anda. Kaç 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 kaç. Şuradan arkadan üst kata çıkalım. Çık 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 çık. Buralar pencereler falan da açılmıyor. Her yerde bir şey var. Her yerde bir şey var. Tamam, bir dakika. Burada bir kafes falan. Büyük kafes var. Oğlum her yerde bir şey var ki bunlar. Ben anlamadım. Burada ne yapmamız gerekiyor şu anda? Aa bu ne? Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne lan? Roket gibi bir şey var burada. Roket gibi bir şey var. Şimdi herhalde orayı açmamız falan gerekiyor arkadaşlar. Burada tek bulabileceğimiz bu vardı. Bunu da bulduk.
Abi adamın kafasına da düşmesin ama ya. Adamın kafasına da düşmesin ama ya. Böyle bir şey olamaz. Üst katta bir tane arkadaşlar tamam. Şey varmış. Ne denir ona? Makara gibi, çubuk gibi bir şey var. Çubuk gibi bir şey var. Şimdi aşağı kata falan bakacağım. Üst katlarda bir şey yok. Üst katlarda bir şey yok. Aşağı kata gideceğim. Aşağı kata gidiş neredendi? Heh, buradan aşağı kata gidebiliyorduk. Yo, burası da yukarıya gidiyor. Burası da yukarıya gidiyor. Aynı yere gidiyoruz değil mi? Tamam, aynı yere geri geldik. Madem gelmişiz o çubuğu tekrardan alalım. Burada duruyor mu? Çubuk duruyor, tamam. Ver şu çubuğu bana. Ver bakayım. Bir dakika, çubuğu almam lazım. Ver. Heh. Çubuğu aldım arkadaşlar. Şimdi şuradan aşağı yardıracağım. Aa, şurada bir şey daha var. Maskeli adam geliyor. Maskeli adam geliyor. Maskeli adam geliyor. Kaç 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 kaç. Arkamda değil mi hala? Geliyor musun? Geliyor musun? Oradaki olan şeye bakmam lazım benim. Ne olduğunu bilmiyorum. Şu ne? Bu ne? Bakayım. Bu da bir elektrik fuse'u gibi bir şey arkadaşlar. Fuse gibi bir şey. Tamam, dur şimdi. Bizim bazı şeyler bulup da çalıştırmamız gerekiyor gibi hissettim. Aa, arkamdan geliyor, arkamdan geliyor. Abi gene yakaladı ya. Gene yakaladı. Böyle bir şey olamaz. Bir alt kata gidemedim ya. Alt kata gidip bakmam lazım. Bu arada kuşlar çok ötüyor bizde ya. Kuş sesi gelebilir arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Bu sefer halledeceğim. Ben bu oyunu bitireceğim ya. Bu oyunu bitirmek için uğraşacağım. Bu oyunu bitirmek için uğraşacağım arkadaşlar. Aşağı kata gidişi bulmam lazım bir dakika. Aşağı kata gidiş neredeydi? Aşağıya bakmam lazım benim. Aha. Burada da ne var? Şifre var. Şifre 2499. 2499'lu bir şifremiz falan var. Tamam, orası yukarıya çıkıyor. Aşağı iniş şurasıydı. Tamam. Heh, bir sen eksiktin. Gel gel. Gel hele gel. Geliyor. Geliyor. 2499'lu bir şifremiz falan var. Dur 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 dur. <laughs> Ağlayacağım şimdi, vallahi ağlayacağım. 5. gün genellikle son oluyordu. Herhalde bu sefer ayva yedik. <laughs> Ayva yedik galiba arkadaşlar. Tamam, 5. gündeyiz. Son gün. Bir aşağı inip de bakamadım. Bir aşağı inip de bakamadım. Şifre 2499 falan da değişmediyse. Allah rızası için bir aşağı ineyim. Dur ya. Heh. Evin aşağısında ne var? Evin aşağısında ne var? Oraya bir bakmam lazım. Bu ne? Bu bir haç gibi bir şey. Haç gibi bir şey. Aha, bunlar ne? Elektrik. Allah, elektrik çarpıyor beni. Elektrik çarpıyor. Oha, elektrik çarptı beni. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten elektrik çarptı. Ağzım burnum dağıldı.
Aha. 5. gün sonunda beni üstteki kafese atıyor. Kafese atıyor beni. Allah! Kafese attı, yakalandık. Yakalandık arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Bırak beni. Bırak beni maskeli adam. Game over oldu. Evet. Game over oldu. Şimdi oyunu kolay modda oynayacağız. Zor modda gerçekten <laughs> birazcık zormuş yalnız. Kolay modda açalım. Kolay modda başarabileceğimi düşünüyorum. Başaracağız. Bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Başaracağım. Şimdi başaracağım. Tamam. Şimdi abi öncelikle şuradaki fuse'u bir alalım. Bak fuse her yerde değişik şeyler var. Fuse alalım. Fuse aldıktan sonra aşağı kata gideceğim şimdi. Tamam, aşağı kata geldim. Sol tarafta ne varmış? Sol tarafta bir şey yok. Bu ne? Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Burası normal bir evin odası gibi bir şey. Bir dakika. Buralarda bir sürü şey var. Ama bunu hangisine takacağımız belli. Bunu nereye takacağız? Orası önemli arkadaşlar. Bunu nereye takacağız? Burada yakalandık. Yakalandık. Tamam. Bu aşağıyla işimiz yok. Üst taraflarla bir işimiz falan var galiba. Öncelikle onu bir halletmemiz lazım. Onu bir halletmemiz lazım. Evet arkadaşlar, bu sefer yapmak için uğraşacağım. Şimdi oyun bulduklarımızı arkadaşlar aşağıdaki o kapıya, elektrik çarpan kapıya götüreceğim ve oraya bırakacağım. İnşallah beni yakalamadan götürüp de koyabilirim. Şimdi bu ne? Şifre. Şifre 9888. Şifremizi anladım. 9888. Tamam, yakalanmamam lazım. Bu adama yakalanmamam lazım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Üst kata çıkalım. Üst kata çıkalım. Tamam, şifre falan belli. Şifre falan belli. Aha, çubuk. Şimdi bu çubuğu ne yapacağız? Önemli olan bu. Burada peki başka bir şey var mı? Çubuktan başka. Bakalım. Bu ne? Yerde bir şey mi var? Yok. Yerde bir şey yok. Tamam. Burada herhangi bir şey kalmadığından emin olmalıyım. 9888 şifrem. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Herhalde arkadaşlar biz bu odaya girmenin bir yolunu arıyoruz. Burada roket var la bildiğin. Bildiğin roket var orada ya. Böyle bir şey olamaz. Tamam. Şimdi bunu aldım. Bunu aldıktan sonra bu bir kol gibi bir şey aslında. Hani bir saniye bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Şimdi şurada kol gibi bir şey vardı. Tamam. Şurası bak. Burası zaten kapı olduğunu sizlere söylemiştim. Aa! Aa, başardım. Başardım. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Gir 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 gir. Bu ne? Burası bu ne lan? Kürek gibi bir şey. Burada da bir şey var. Aha, panel. Panel. Bunu bırak. Bu elektrik paneli. He, iki tane 10 ve ortaya bir beyazlık gözüküyor. Burada herhangi başka bir şey var mı? Burada herhangi başka bir şey gözükmüyor şu anda. Şimdi bunu alalım. Aşağı bir gidelim. Aşağı bir gidelim. Buralarda bir şey var mı? Buralarda bir şey var mı? Yok. Buralarda bir şey yok arkadaşlar. Tamam, aşağı gidelim.
Korkunç maskeli adam herhalde ortalıklarda yok. Şurada bir şey var mı? Aha. O elektrik şeyini de burada buldum. Buzdolabında bir şey var mı? Burada bir şey yok. Tamam. Şimdi şunu açalım. Bir dakika. Yanlış basma, yanlış basma. Bunu da açalım. Tamam, bunu bırak. O elektriği alalım şimdi. O elektrik de herhalde beyaza sokacağız arkadaşlar. Ver şunu bakayım. Lan şunu ver. Alamadım. Heh, aldım. Aldım aldım, tamam. Şimdi ortaya, bunu ortaya takacağız galiba. Çünkü beyaz öyle gösteriyordu. Aha! Açtım lan kapıyı. Şifre falan lazım mı? Ne olacak şimdi? Ben size söylemiştim. Bu ne? Aa, şifre. Bir saniye, şifremiz de belli zaten. Correct. Açıldı. İçine mi gireceğiz? Bakalım. Bitti mi lan oyun? Oğlum bu kadar kolay oyunu ben nasıl geçemedim? Bu kadar... Oha, roketle kaçıyorum. 5 4 3 2. Bitti. Oha, roketle kaçıyorum. Bu kadar kolay oyunu ben nasıl geçemedim ya? Maskeli abim nerede? Aha, maskeli abim burada. Vay vay maskeli abim vay. Sen neler oldun ya? Başardım arkadaşlar. Oyunu bitirmeyi başardım. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan değerli sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Maskeli abimin oyununu bitirdik. Gerçekten bitirdik.